Evet arkadaşlar, bugün UEFA UEFA Avrupa maçı Türkiye Çekya Türkiye benim. Evet arkadaşlar, önceki maçı göstermedim çünkü aklıma sonradan geldi. beş yıldız arkadaşlar. Portekiz. Ya koysana mal mısınız? Yenilirsek puan alamayacağız. Önceki maç iki sıfır yendim Gürcistan'ı. Bu UEFA iki bin yirmi dört Avrupa Şampiyonu. Ne ne? Değil. Dakika çok hızlı geçiyor bu arada. Yeni, yeni berabere kalmayalım da yenelim. Gitmedi. Önceki maç aslında dört sıfır yenmiştim. İki şuta üç direkten döndü. Zeki Çelik. otuz beş. Arkadaşlar bir dakika. Bu oyunun sesini kısacağım. Çok geliyor. Arkadaşlar. Lütfen bu, bu arada yeniden söylüyorum. UEFA, UEFA iki bin yirmi dört. Tabii İspanya şampiyon oldu da. Ben yapayım dedim. FIFA'da. Bu arada FIFA'da var arkadaşlar. Ben FIFA'dan yapıyorum.
E, bu, bundan sonra bir korku oyunu çekeceğim sizin için. Korku oyununda aslında oynayamam. Yani Backrooms kart tarzı falan çekeceğim. Backrooms çekerim ya. Hayır ya, nereye attım? Arda sen de onu al ya. Hadi you know. Dakika altmış altı, inşallah yeneriz. Ön, e, ben video çekmemiştim. Gene yapıyordum. Penaltılara kaldık. Penaltılarda dört iki mi ne yenildik. İki tanesini atamadım. Bir tanesi kaleci tuttu. Kahveci gir. Yok girme girme girme. Çelik kalsın. Ne oldu söyleyeyim mi? Ben kaleciye yukarıdan pas atacağım. E, Mert duruyor. Böyle bir şey olabilir mi? Oyunda bir de. Kardeşim girmesin diyoruz ya. Bir daha gelirsem var ya. Ya bize bize. Offside mı? Ne? Nasıl? Ya yemeyin. Vallahi yersiniz. Yani İkinci golü de çalayım. Dogs. Çevirmede imkansız. Bitti. Bitti. Arkadaşlar e, şimdi Portekiz maçını yendik. Şimdi Çekya maçında hemen oynayalım sizlerle birlikte. Grupta birinciyiz. Grupta çıkma ihtimalimiz yüzde yüz zaten. Çünkü altı puanımız var. Önceki maçı söylemiştim. iki sıfır yenmiştik zaten. Onu çekmedim. İlk bizim kadro geliyor. Yok onların. Sonra şimdi de bizim kadro. Aldık inşallah bu maçı da. İnşallah bu maçı da alırız ya.
Lan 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 lan. Mert, Mert, Mert. Ahtapot musun be Mert? Örümcek misin be Mert? O şutu nasıl kurtardın be Mert? Ay hücum yapmaya çalışmış. Atak yani. Hücum mu atak mı bitti. Arkadaşlar bak yemeyin. Vallahi yersiniz çeviremem. Zaten gruptan birinci çıkma ihtimalimiz yüzde yüz. Yenilsek de yenilmesek de umurumda değil artık. Ben de Gürcü nasıl zannettim bunu ya. Korktum birden. Korktum birden. Hayır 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 hayır. Serge. Mert. Mert ne yapıyorsun Mert? Mert şaka mısın be Mert? Ya arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Şimdi biz hani Çekya maçı vardı ya UEFA iki bin yirmi dörtte. Ee, Çekya maçında e, na iki bir olmuştu ya. Şey biz onları yenmiştik. İşte o o gollerini e, Mert sakatladılar arkadaşlar. Aklar bir penaltı mı? Penaltı zannettim var ya. Bu arada FIFA'da serbest vuruş ya da dikmek falan çok zor. Dikemiyorum ben. Hadi ya. Abi berabere kalmayalım, yenelim. Ama bir puan alacağız. İlk yarı bitti. Kahveciyi koyacağım ya. Bu maç. Kahveciyi koyarız. Önceki maçı oynamadım. Ünal kendin oynama Ünal. O bende olsaymış var ya. Şimdi gol atmıştım. Mert sen de varsın. Arkadaşlar lütfen gol atalım. Ya da kahveciyi koymam ya. Koymam koymam. Dakika boşa gider. Şimdi. Ya. Hayır ya.
Hadi al ya. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsunuz? Al ya. Bu kadı, Kadıoğlu mu? Kadı. Ka ya bunun adını unuttum ya. Fener'de oynuyordu, yine unuttum. Neyse gol attık. üç puanı aldık. İnşallah. Arkadaşlar bizi ne zannettiniz imanlıyız. Oğlum onların oyuncusunu ben niye şey yapıyorum oğlum? Kendileri koyarlar. I'm Jose Mourinho. Mert sen de. Aferin, yap bir dahasını. Lan. Yürü Mert. Allah ağzına. Kendi kaleme atıyorum. Kökçü kırmızı kart mı yedi? Mert ne yapıyorsun? Kökçü kırmızı kart yedi arkadaşlar. Mert. Bu arada ben bilerek yapmadım. Kendi kaleme kaydım oradan. Neyse atacağız inşallah. Kanka defansta bir kişi var yani. Ben ne yapabilirim? Ya git ya, yeme. Mert. Mert. Mert ne yapıyorsun Mert? Oğlum iki bir yaptı adamlar. Yenildik işte. <gasps> iki bir yenildik çekiyor. Çekya gruptan mı çıktı yoksa? Neyse kaçıncı çıktık? Yazmıyor. Oğlum Sırbistan'da oynuyor. Sırbistan'ın bayrağı niye gözükmüyor? Neyse arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.